Değerli dostlar merhabalar. Eyvah! S G K emekli maaşlarını ödemeyecek mi? Yoksa bundan sonra emekli maaşlarımızı mı alamayacak mıyız? O kadar çok endişeli olan vatandaşımız var ki gazetemize, sosyal medya hesaplarımıza sürekli ileti gönderiyor. Hocam emekli maaşları tehlikede mi? Yani gerçekten durup dururken bu nereden çıktı? Sayın Bakan'ın yaptığı açıklamadan sonra emeklilerin büyük bir bölümü bu konuda endişe içerisinde ve biz de bu endişeyi gidermek için bu videomuzu hazırladık. Değerli dostlar, işi kaynağından anlatmaya devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bizleri destekleyebilirsiniz, tavsiyede bulunabilirsiniz. En güvenilir bilgileri buradan alabilirsiniz. Şimdi değerli dostlar, emeklilik maaşlarıyla ilgili bir dengesizlik var. Emeklilik maaşlarıyla ilgili bir adaletsizlik var. Emeklilik maaşları özellikle iki bin yılından sonra, iki bin yılı ve iki bin sekiz yılından sonra aylık bağlama oranları düşürüldüğü için emeklilik maaşları gittikçe düşük ve daha da düşük olacak. Bu da doğru. Geçen sene yani iki bin yirmi dört yılında emekli olanlar iki bin yirmi beşe göre, emekli olanlara göre yüzde otuzdan fazla daha avantajlı olduğu, iki bin yirmi beş yıl emeklileri dezavantajlı olduğu bir gerçek. Ve dolayısıyla çok çalışmanın cezalandırıldığı maalesef bir gerçek. Böyle durumlar var. İntibak sorunları var. A B O sorunları var. Son derece haklısın. Ancak emekli maaşlarının ödenmemesi gibi bir durum söz konusu değil. S G K'nın bütçesine baktığımız zaman S G K'nın topladığı primlerin, S G K'nın gelirlerinin e, giderlerini yani masraflarını karşılama oranı yüzde doksan dokuz nokta yedi oranında çok yüksek. Demek ki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelirleriyle ilgili bir sıkıntısı yok ve gelirlerin giderleri karşılama oranı yüzde doksan dokuz nokta yedi. Bu bir rekor. S G K iflas eder mi? Emekli maaşının ödenmemesi söz konusu olabilir mi? Elbette ki olmaz. Arkadaşlar S G K devlettir. Devlet iflas ederse, devlet çökerse o zaman S G K maaş ödeyemez diyebiliriz. Devletin iflası mümkün mü? Mümkün değil. Dolayısıyla asla bir endişeniz olmasın. S G K'nın emekli maaşını ödememe durumu mümkün değil. Peki S G K'nın durumu şöyledir, böyledir, doğru mu? Hayır, çoğu gerçek dışı. Biz Avrupa Birliği ülkelerine baktığımız zaman zaten sosyal güvenlik demek, emeklilik demek ne demek? Gelirin adaletli bir şekilde dağılması demek. Devletler sadece kendi S G K'larına ödedikleri primler değil, aynı zamanda devlet hazinesinden, bütçesinden sürekli yardım yapılıyor. Ve bir ülkenin gelişmiş olduğu, çağdaş bir ülke olduğu nereden anlaşılıyor?
Sosyal güvenlik sistemine ne kadar çok pay ayırıyor, emeklilere ne kadar çok pay harcanıyor, o zaman o ülkenin gelişmiş olup olmadığını anlıyoruz. Bu anlamda baktığımız zaman devlet bütçesinden S G K'ya aktarılan payın Avrupa Birliği ülkelerinin birçok ülkenin çok gerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Hatta tam tersi, evet, emekli sayımız fazla. Doğru, emekli sayımız fazla. Ama ödenen emekli maaşları son derece düşük. A B ülkeleriyle kıyasladığımız zaman ödenen maaşların son derece düşük olduğu zaten aşikar. Siz zaten biliyorsunuz bunu. Ki zaten açlık sınırı diyorsunuz. Açlık sınırı bugün itibariyle yirmi yedi bin T L'yi aşmış. En düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir T L. Evet, çoğu emekli arkadaşımız da şunu söylüyor. Hocam ben ölen eşimden dolayı maaş alıyorum ya da çocuklar şunu söylüyor, gençler, babamdan dolayı ya da annemden dolayı yetim maaşı alıyorum. on altı bin sekiz yüz seksen bir T L bile değil. Yani yedi bin sekiz bin T L, beş bin T L alanlar da var. Bu anlamda emekli maaşlarımız son derece düşük. Lafı uzatmayalım, videoyu uzatmayalım. Değerli dostlar, emekli maaşınızın ödenmemesi gibi bir durum söz konusu değildir. Bunu kim söylüyor? Gerçek sosyal güvenlik baş uzmanı, S G K'da çalışmış, sistemin içinde gelen baş müfettişlik yapan İsa Karakaş söylüyor. Son derece müsterih olun değerli dostlar. Hoşça kalın.